Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonraki en travmatik olaylardan biri olan Dersim Olayları, bin dokuz yüz otuz yedi ve bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında yaşanmış ve bölgenin sosyopolitik yapısını derinden sarsmıştır. Bu acı olaylar on binlerce insanın hayatını kaybetmesine, zorunlu göçlere ve uzun yıllar süren bir suskunluğa neden olmuştur. Kayıp Hikayeler kanalımızda bu derin yarayı anlamak, farklı perspektifleri dinlemek ve tarihin karanlık dehlizlerinde kaybolmuş gerçeklere ışık tutmak amacıyla bu konuyu ele alıyoruz. Unutmayalım ki amacımız tek bir doğruyu dayatmak değil, olayın karmaşık nedenlerini ve sonuçlarını çok yönlü bir şekilde incelemektir. Dersim, coğrafi konumu itibarıyla her zaman merkezi otoriteden nispeten bağımsız bir bölge olmuştur. Sarp dağları, derin vadileri ve ulaşılması zor coğrafyası, farklı kültürlerin ve inançların yüzyıllar boyunca bir arada yaşadığı bir mozaik oluşturmuştur. Osmanlı İmparatorluğu döneminde de Dersim özerk bir statüye sahipti. Bölgedeki aşiretler kendi iç işlerinde serbest hareket edebiliyor, vergi toplama ve adalet sağlama gibi yetkileri kendi geleneklerine göre yürütüyorlardı. Merkezi hükümetin bölge üzerindeki etkisi genellikle sınırlı kalmış, Dersim aşiretleri kendi liderleri ve geleneksel kurumları aracılığıyla varlıklarını sürdürmüşlerdir. Bu özerk yapı, Cumhuriyetin kuruluşuyla birlikte değişen merkeziyetçi anlayışla potansiyel bir gerilim alanı yaratmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte ulus devlet ideolojisi ve ülkenin her köşesinde merkezi otoritenin tesis edilmesi temel hedeflerden biri haline geldi. Bu bağlamda Dersim'in kendine özgü sosyopolitik yapısı yeni devletin üniter yapısıyla uyumsuz görülmeye başlandı. Bölgedeki aşiretlerin silah bulundurması, vergi vermede isteksizlikleri ve merkezi hükümetin atadığı valilere karşı direnç göstermeleri Ankara'da endişe yaratıyordu. Devlet, Dersim'i ıslah etmek, modernleştirmek ve merkezi otoriteye bağlamak amacıyla bir dizi politika uygulamaya koydu. Bu politikalar arasında yol yapımı, okulların açılması gibi olumlu adımlar olsa da, bölge halkının geleneksel yaşam biçimine müdahale eden zorunlu iskan ve askeri baskı içeren uygulamalar da bulunuyordu.
Dersim'in toplumsal yapısı güçlü aşiret bağlarına dayanıyordu. Her aşiretin kendine özgü kuralları, liderleri ve toprakları vardı. Aşiretler arasındaki rekabet ve ittifaklar bölgedeki siyasi dinamikleri belirliyordu. Ekonomik olarak ise Dersim, tarım ve hayvancılığın zorlu koşullarda yapıldığı, yoksulluğun yaygın olduğu bir bölgeydi. Bu ekonomik zorluklar, merkezi hükümetin bölgeye yönelik kalkınma projelerinin yetersiz kalmasıyla daha da derinleşiyordu. İnanç sistemi ise Aleviliğin kendine has bir yorumunu barındırıyordu. Kızılbaşlık olarak da bilinen bu inanç, Sünni İslam'ın yaygın yorumundan farklı ritüelleri ve inanç esaslarını içeriyordu. Bu inanç farklılığı, merkezi hükümetin tek millet, tek din anlayışıyla örtüşmeyebiliyor ve zaman zaman şüpheyle karşılanabiliyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllara gelindiğinde, merkezi hükümetin Dersim üzerindeki kontrolünü artırma yönündeki kararlılığı giderek belirginleşiyordu. Bölgeye yapılan askeri yığınaklar güvenlik gerekçesiyle açıklanırken, Dersim aşiretleri bu durumu bir tehdit olarak algılıyordu. Bazı aşiretler, geleneksel özerkliklerini korumak ve merkezi hükümetin müdahalelerine karşı direniş göstermeye başladılar. Bu direniş, Seyit Rıza gibi karizmatik liderlerin önderliğinde şekilleniyordu. Ankara, bu direnişi bir isyana teşebbüs olarak değerlendirirken, Dersim halkının bir kısmı ise kendi kültürel ve sosyal yapısını koruma mücadelesi veriyordu. Karşılıklı güvensizlik, yanlış anlamalar ve sertleşen söylemler kaçınılmaz bir çatışma ortamına doğru ilerlenmesine neden oluyordu. bin dokuz yüz otuzlu yılların ortalarında Dersim'e yönelik devlet raporları ve hükümet kararları bölgeye askeri bir müdahalenin kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. Bölgenin eşkıya yatağı olarak nitelendirilmesi ve tedip ve tenkil yani cezalandırma ve yok etme söylemleri yaklaşan felaketin habercisiydi. Askeri hazırlıklar hızlandırıldı, bölgeye büyük birlikler sevk edildi. Hükümet Dersim'deki sorunu kökten çözmek amacıyla kapsamlı bir askeri operasyon planı hazırlıyordu. Bu dönemde bölgedeki aşiret liderleriyle yapılan görüşmelerden de sonuç alınamamış, karşılıklı inançsızlık ve direnç devam etmişti.
Dersim olaylarına giden süreç, derin tarihi köklere, farklı kültürel ve sosyal yapılara, ekonomik zorluklara ve merkezi devletin üniterleşme çabalarına dayanıyordu. Karşılıklı güvensizlik, yanlış algılamalar ve sertleşen politikalar bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekizde yaşanacak büyük bir trajediye zemin hazırladı. Dersim'deki olaylara ilişkin resmi kaynaklar bin dokuz yüz otuz yedi yılının bahar aylarında bölgede başlayan askeri operasyonları, isyancıları etkisiz hale getirmek ve devlet otoritesini tesis etmek amacıyla yapılan meşru bir müdahale olarak tanımlamaktadır. Bu kaynaklara göre operasyonlar planlı bir şekilde yürütülmüş, belirli hedeflere yönelik askeri harekatlar düzenlenmiş ve devlete karşı gelenler cezalandırılmıştır. Resmi raporlarda askeri birliklerin ilerleyişi, çatışmaların yaşandığı bölgeler ve ele geçirilen silahlar gibi detaylara yer verilmektedir. Ancak bu raporlar genellikle sivil kayıpların boyutunu ve operasyonların bölge halkı üzerindeki etkilerini sınırlı bir şekilde ele almaktadır. Resmi raporların aksine Dersim olaylarını yaşayan sivillerin anlatıları çok daha farklı ve travmatik bir tablo çizmektedir. Görgü tanıkları, köylerin bombalanması, masum insanların topluca öldürülmesi, kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet olayları, zorunlu göçler ve açlık gibi dehşet verici olayları aktarmaktadırlar. Bu anlatılarda askeri operasyonların sadece isyancılara yönelik olmadığı, sivil halkın da büyük bir mağduriyet yaşadığı vurgulanmaktadır. Kayıp sayılarının on binlerle ifade edildiği, köylerin yakıldığı ve insanların toplu mezarlara gömüldüğü yönündeki iddialar sivil anlatıların en çarpıcı unsurlarıdır. Dersim olayları bölgedeki tüm aşiretleri aynı şekilde etkilememiştir. Bazı aşiretler çatışmalara daha aktif bir şekilde dahil olurken bazıları direniş göstermiş, bazıları ise olayların dışında kalmaya çalışmıştır. Her aşiretin yaşadığı deneyimler ve olaylara bakışı farklılık göstermektedir. Direniş gösteren aşiretlerin anlatılarında topraklarını ve geleneklerini savunma mücadelesi ön plana çıkmaktadır. Bu anlatılarda sayıca ve teçhizat olarak üstün olan askeri güçlere karşı verilen çetin mücadeleler ve yaşanan kayıplar dile getirilmektedir.
Dersim olaylarının en acı sonuçlarından biri de çocuklar ve kadınlar üzerindeki derin travmadır. Görgü tanıklıkları ve sözlü tarih çalışmaları çocukların anne babalarının gözleri önünde öldürülmesine, yetim kalmalarına ve zorlu koşullarda hayatta kalma mücadelelerine işaret etmektedir. Kadınlar ise sadece kayıpların acısını yaşamakla kalmamış, aynı zamanda türlü şiddet olaylarına maruz kalmışlardır. Bu anlatılar, olayların insani boyutunu ve en savunmasız kesimler üzerindeki yıkıcı etkisini gözler önüne sermektedir. Dersim olayları, tek bir doğru anlatıya sahip olmayan, çok katmanlı ve acı dolu bir tarihtir. Resmi kaynakların perspektifi, askeri operasyonların gerekliliğini ve meşruiyetini vurgularken, sivil anlatılar yaşanan insanlık dramını ve büyük kayıpları gözler önüne sermektedir. Farklı aşiretlerin deneyimleri ve en savunmasızların travmaları ise olayın bölgesel ve insani boyutunu derinleştirmektedir. Dersim olaylarının en temel tartışma noktalarından biri, yaşananların niteliği üzerinedir. Resmi söylem ve bazı tarihçiler olayları Dersim İsyanı olarak tanımlayarak devlet otoritesine karşı silahlı bir kalkışma olduğunu ve askeri operasyonların bu isyanı bastırmaya yönelik meşru bir yanıt olduğunu savunurlar. Bu görüş, bazı aşiretlerin devlete karşı silahlı direnişini ve bölgedeki otorite boşluğunu vurgular. Ancak Kürt siyasi hareketi, insan hakları örgütleri ve bazı akademisyenler ise yaşananları bir katliam olarak nitelendirirler. Bu görüş, askeri operasyonlarda orantısız güç kullanımını, sivil kayıpların yüksekliğini, toplu infazları ve kültürel soykırım iddialarını ön plana çıkarır. Bu perspektife göre devletin amacı sadece bir isyanı bastırmak değil, aynı zamanda bölge halkını sindirmek ve kültürel kimliğini yok etmekti. Devletin Dersim olaylarındaki sorumluluğu da yoğun tartışmalara konu olan bir diğer önemli noktadır. O dönemin hükümet yetkililerinin ve askeri komutanlarının emirleri, operasyonların planlanması ve uygulanması, devletin olaylardaki rolünü belirleyen temel unsurlardır. Bazı araştırmacılar, devletin tedip ve tenkil politikalarının sivil kayıpların yaşanmasında doğrudan etkili olduğunu savunurlar. Diğer yandan bazı görüşler ise devletin amacının bölgede otoriteyi sağlamak ve isyanı bastırmak olduğunu, ancak operasyonlar sırasında aşırıya kaçan uygulamaların yaşandığını ileri sürerler.
O dönemin siyasi bağlamı, tek parti yönetimi, ulus devlet ideolojisi ve Kürt sorununa yaklaşım biçimi de devletin sorumluluğu tartışmalarında önemli bir yer tutar. Dersim olaylarında hayatını kaybedenlerin sayısı da hala netlik kazanmamış ve tartışmalı bir konudur. Resmi rakamlar genellikle daha düşük kayıplardan bahsederken, görgü tanıkları, sivil toplum örgütleri ve bazı araştırmacılar on binlerce insanın öldürüldüğünü veya kaybolduğunu iddia etmektedirler. Kayıtların yetersizliği, olayların üzerinden uzun yıllar geçmiş olması ve devlet arşivlerindeki sınırlı erişim gerçeğe ulaşmayı zorlaştırmaktadır. Olayların sonucunda bölgenin demografik yapısında yaşanan büyük değişim de kayıp sayılarının boyutunu gösteren önemli bir veri olarak kabul edilmektedir. Dersim olaylarının sadece yaşandığı dönemle sınırlı kalmayan, uzun vadeli siyasi ve sosyal sonuçları olmuştur. Olaylar, bölge halkı üzerinde derin bir travma yaratmış, devletle olan güven ilişkisini zedelemiştir. Uzun yıllar boyunca Dersim'de yaşananlar hakkında sessizlik hakim olmuş, konu tabu haline gelmiştir. Ancak son yıllarda sivil toplumun çabaları, akademik araştırmalar ve devletin bazı adımlarıyla birlikte Dersim olayları yeniden gündeme gelmiş ve farklı kesimler arasında tartışılmaya başlanmıştır. Olayların Türkiye toplumu üzerindeki psikolojik, sosyal ve siyasi etkileri hala devam etmektedir. Dersim olayları hakkındaki tartışmalı noktalar ve farklı yorumlar, bu acı olayın ne kadar karmaşık ve hassas olduğunu bir kez daha göstermektedir. İsyan mı, katliam mı sorusu, devletin sorumluluğu, kayıp sayıları ve siyasi sonuçlar gibi temel konularda farklı perspektiflerin olması, tarihin tek bir doğruya indirgenemeyeceğini hatırlatmaktadır. Önemli olan, farklı görüşleri anlamaya çalışmak, empati kurmak ve ortak bir hafıza inşa etme çabası içinde olmaktır. Geçmişle yüzleşmek ve farklı sesleri dinlemek, Türkiye toplumunun geleceği için önemli bir adımdır. Dersim olaylarının karmaşık ve acı dolu tarihine yaptığımız bu yolculukta farklı perspektifleri anlamaya çalıştık. Geçmişle yüzleşmek ve farklı seslere kulak vermek, ortak bir geleceği inşa etme sorumluluğumuzdur. Kayıp Hikayeler kanalımızda tarihin karanlıkta kalmış tüm sayfalarını aydınlatmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.